Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dün akşamki videom başım ağrıyor diye kapatmıştım. Dün akşam, daha doğrusu gece hiç uyku tutmadı. O kadar çok şiddetli başım ağrıdı ki ilaç almıştım. Dünkü videomda var biliyorsunuz ama ilaç bile bana mısın demedi. Çok şiddetliydi. Böyle kendimden geçtim. Gece bile uyku uyutmadı yani bana, o kadar kötüydü. Dediğim gibi sabaha kadar neredeyse hiç uyuyamadım. Artık sabaha doğru böyle 6 gibi falan neredeyse işte uykuya daldım. Ancak şimdiye kadar başımın ağrısı geçmiş. Dinlenmişim. Anca uyanabildim. Sizin anlayacağınız. Size de anca selam verebildim. Aslında video başlatmayı pek düşünmüyordum ama bugün dedim ki yine de başlatayım. Hani bitirebilirsem bitiririm, olmazsa yarın devam ederim. Öyle. Vallahi bazen diyorum ki baş ağrısını Allah düşman başına vermesin. Gerçekten öyle. Düşmanıma bile bu baş ağrısını vermesin. Yani o kadar çekilmez bir şey. O kadar çok tahammülü zor bir şey gerçekten. Çok şükür şu anda iyiyim. Ben bugün mukaveleye gidemedim haliyle. Birazdan evde açacağım. İnternetten oradan takip edeceğim. Kendim okumasını biliyorum aslında ama seri değilim. Baştan beri de bu şekilde gidiyorum zaten biliyorsunuz. Kendim evde devam ediyorum. İnternetten açıyorum, oradan devam ediyorum. Takip ediyorum daha doğrusu. Allah kabul etsin. Bugün de böyle olacak. Şimdi kalkayım, önce mukabelemi okuyayım. Ondan sonra vallahi hiçbir şey yapasım yok bugün. Hiçbir ev işi falan yapasım yok. İftar hazırlığına girişiriz herhalde direkt. Bakacağız artık günün devamında ne yapacağız, ne yapmayacağız. Ama önce şu öğlen namazımı kılayım. Ondan sonra mukabelemi okuyayım. Hava da o kadar güzel ki dışarı güllük gülistanlık. Yani kalorifer de yanıyordu akşamdan. Gece açmıştım ben biraz. Bir ara çünkü üşüme de geldi bana. Hani kısıkta yanıyordu zaten sürekli de akşamları. Ben onun biraz daha derecesini yükselttim. Çünkü dediğim gibi böyle üşümeyle beraber devam etti baş ağrısı. Sabah kalktım ki baya baya sıcak. Sabah diyorum. Ne sabah? 3'te. Kalktım ki baya baya sıcak. Kapattım şimdi onu. Dışarısı o kadar güzel ki. Yani bir şey demeyeceğim. <laughs> Dışarı çıkamam zaten, mümkün değil de bugün. Çok güzel hava yalnız. Yaz geliyor olması insanın içine bir huzur dolduruyor. Gerçekten bir neşeniz geliyor, bir moraliniz düzeliyor falan böyle. Gülük güleştik güleştik bakar mısınız diyemedim de. <laughs> Neyse görüşürüz hadi.
Vallahi birkaç gün tatlı yapmayacağım dedim ama canım aşırı tatlı çekti. Ama şöyle kekli, şerbetli böyle ağır bir tatlı yapmak istemedim. Şöyle pudingli, işte muzlu, bisküvili hafif bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Şimdi pudingini pişiriyorum. Ondan sonra muzları falan doğrayacağım. İşte diğer yapım aşamasına tekrar geliyorum. Şöyle evdeki malzemelerle diye bir tabir vardır ya. Bu aynen öyle o tabirden işte.
Şimdi burada 1,5 çorba kaşığı nişasta var. Yarım su bardağı kadar da şeker, bir paket vanilya, 750 gram kadar da sanıyorum kutuda kalan süt. Bu kadar da süt var işte arkadaşlar. Şöyle tamamen göz kararı bir tatlı olacak bu. Şöyle karıştıra karıştıra pişiriyorum. Normalde bunun içine piştikten sonra krem şanti de koyabilirsiniz ama ben dökmeyeceğim. Şöyle muzlu, güzel, sade, hafif bir tatlı yapacağım bakalım. Olmaya başladı. Şöyle gelişi güzel muzları dizdim. Basit bir tatlı bu. Hani öyle çok fazla özen de istemiyor. Şöyle bol bol muzları dizdim. Bakın. Asıl bu tatlıya lezzet veren şey ne biliyor musunuz? Hindistan cevizi. Evde olan Hindistan cevizinin hepsini komple döktüm içine. Kokusu gibi çok güzel oluyor. Şöyle bir tık daha böyle hemen kaynasın. Alacağım hemen onu. Bakın göbek atmaya <laughs> başladı bile. Şimdi bu daha fazla pişmeyecek. Hemen kapatalım altını. Hindistan cevizinden sonra çok pişirmeyeceğiz. Hemen alıyoruz. Hemen şöyle böyle 8-10 tane bisküvi parçalıyoruz. Bunun üzerine şöyle döküyoruz bakın. Evet, sanırım yeterli. Şimdi şöyle hemen kahveyi sütte erittim. Nescafe'yi. Hemen onu da dolandıracağım üstüne. Hemen şöyle üstüne dökelim. Sonra böylece pudingimizi de dökeceğiz. Şöyle son olarak kaşıkla düzleştirelim. O kadar kolay, o kadar hafif bir tatlı ki bu. Valla en son yaptığımız kadayıfın üstüne iyi gelecek. Ben birkaç gün tatlı yapmayı düşünmüyordum ama bugün çok canım çekince bir ara bisküvi pastası mı yapsam dedim. Evde puding yok. Çıkıp almak da canım istemedi. Evet. Çok güzel oldu. Son olarak da şöyle Damla çikolata vardı evde. Aslında eklemeyi düşünmüyordum ama şöyle görselliği de biraz güzelleştirelim diye damla çikolata da ekledim. Tamam, şimdi artık dolaba gidiyoruz. Şöyle akşam için bir şeyler belirlenmeye başladı kafamda. O yüzden hemen patates koyayım şuraya. Bu haşlansın. Biraz dışarı çıkıp yürümem lazım. Bu güzel havada gerçekten bir şeyler yapmam lazım. Yoksa kötü hissedeceğim kendimi.
Herkes benimle aynı fikirde. Kimse evlere sığamamış. Bakın. Şöyle atlayıp arabaya bir yerlere gitsem mi diye düşündüm ama oğlumun yazılısı var. Kızım da müsait değil. Benim tek de canım çekmedi. Şurada birazcık oturayım, en azından değişiklik olur.
Şöyle birazcık çocukları izleyeyim. Birazcık havanın tadını çıkartayım. Dedim, oturdum buraya ama burada çocuk seslerinden durulmuyor gerçekten. Ama çok güzel. Hepsi de çok güzel eğleniyorlar. Market gezmek istemiyorum ya. Vallahi bugün aslında şurada hemen marketler var ama gitsek mi gitmesek mi bilemedim. Ne yapalım? Yok ya, gitmeyeceğim. Canım çekmiyor bugün. Bir 10 dakika falan, 15-20 dakika falan oturayım. Ondan sonra geçerim artık eve, bakalım. Öyle.
Yan taraftaki banklar da dolu. İnanın herkes çıkıp gelmiş oturuyor. Şu da çocuklar. <laughs> Artık eve gideyim. Yoksa bugün de başım ağrıyacak. Çocukları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ama işte böyle başım dünden böyle hafif uyuşuk gibi hissediyorum. Dün çok ağrıdı ya. O yüzden daha fazla burada durursam direkt başım ağrı gelecek. Eve gideyim de birazcık oturayım. Sonra yemek işine bakarız.
Dışarıdaki hava o kadar güzel, o kadar güzel ki gerçekten iyi geldi. İyi ki çıktım birazcık. Şimdi şurada köşemde birazcık oturayım. Burası benim köşem. Ondan sonra beraber mutfağa gidelim. Otur otur nereye kadar deyip hemen kalktım. Şöyle buzlukta tavuk göğsü vardı. Hemen onu çıkarttım. Patatesler de haşlanmıştı zaten ben çıkmadan. Çocuk sesleri birazcık yordu kafamı ama bir şeyle alakalı. Normalde ben çocukları çok severim. Onu herkes bilir zaten. Ama dediğim gibi dünden böyle kafamda böyle bir şey var. O şiddetli ağrının vermiş olduğu bir ağırlık var. Hani sanırım onunla alakalı böyle çok fazla da tahammül edemedim bugün. Yoksa çok severim yani çocuklar. Onlar da beni seviyorlar. Gerçekten o kadar çok çocukla muhabbet ederiz, konuşuruz. Onların seviyesine inerim ben. Onlar bunu çok iyi bilirler.
O yüzden dur şunu hemen karıştırayım da suyunu çekti zaten. Hemen şöyle yağımı falan koydum tavuğun içine. Baharatlarımı da ekledim. Bir iki döndürdüm. Hemen şöyle soğanımı koyayım. Hemen soğanla da biraz kavrulsun. Ondan sonra şu yeşil biberleri koyacağım. Evet, şöyle hemen biberlerimizi de doğrayalım. Ben ne yapacağımı söyledim mi size? Galiba söylemedim. Fırında kaşarlı tavuk yapacağım. Yanına pilav yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum valla. Patates var ama gerek de yok sanırım. Kızım bu akşam arkadaşıyla beraber oruç açacak. O yok. Biz o yüzden kendimize yetecek bir şeyler yapacağız oğlumla. Valla tek başıma olsam kendime bir salata yapar, bir çorba yaparım. Bitti. Yani ben başka bir şey aramıyorum zaten. Ama çocuklar olunca işte onların canı her bir şey çekiyor. Onlara yapıyoruz bir şeyler. Tamamdır. Bunları da koyalım kavrulsun. Hemen şöyle domatesleri de doğrayalım. Hava biraz serinledi sanki. Çok güzeldi bugün. Hatta şimdi birdenbire böyle kapattı sanki. Nasıl güzeldi. Kabuklu değil. Bunun içine dökelim. Tavukları iyice kavrulsun soğanlarla birlikte, ondan sonra dökeceğim. Hemen şöyle kavrulan soğanlara, tavuk göğsüne domatesi ekledim bakalım. Tek elle de karıştıramıyorum ki. İçinde tuzu, nanesi, keki hepsi var. Birlikte kavruldular. Şimdi sadece domatesin birazcık ölmesi ve suyunun çıkması yeterli olacaktır. Hemen şöyle patatesler rendelensin. Haşladığımız patatesleri rendeliyoruz bir güzel. Normalde bu yemek güveçlerde daha güzel olur. Ama benim burada güveç kabım yok. 3 tane var da ama onlar sadece böyle soğuk sunumlar için. 6 taneydi, 3 tanesi kırıldı. Böyle fırına yemek falan koyamıyorum onlarla.
Neyse ben de şöyle borcamda yapacağım. O yapacağım borcamın içine rendeliyorum patatesleri. Şimdi hemen tuzunu, baharatlarını koyalım. Şöyle tuzunu ekleyelim patatese. Biraz pul biber ekleyelim. Biraz nane koyalım. Pul biber, karabiber, tuz, nane, kekik, biraz da şöyle zeytinyağı ekleyip bunu böyle yoğuracağız şimdi bu kabın içinde tek. Evet, hemen şöyle kaşar peynirimizi de rendeleyelim. Hemen bunu böyle tepsinin dibine döşedim böyle güzelce. Hemen fırına koyacağım. Bir 10 dakika falan tek başına kızarsın. Sonra burada tavuklarımız da oldu. Hemen o kızarırken ben de bu arada kaşar peynirini rendeleyeyim. O arada çıkmış olur zaten fırında. Yanına pilav da istedi oğlum. Pilav da yapacağım biraz. Çorbam yok. Yapsam mı yapmasam mı? Benim için fark etmez dedi oğlum çorbayı. Salata, pilav. Bir de bu yemeğimiz yeterli olur herhalde. Vallahi benim en çok sevdiğim şey çorba ve salata normalde. Şimdi tek kendim için de yapasım yok. Ne yapsam bilemedim vallahi. Az bir şey yapayım ya da ya. Şöyle biberli bir tarhana çorbası yapayım kendime. Her akşam olsa her akşam içerim var ya. Çok seviyorum çünkü. Ya da mercimek falan isterler mi? Bir. Ya gerçi kızım yok bu akşam da oğlum. Ona bir sorayım. Ona göre ben bir tarhana çorbası koyayım şuraya. Bu kaşar da çok oldu gerçi ama. Hemen şöyle. Hemen şöyle patatesleri fırından alıp şöyle iç malzemesini koyalım. Patatesimiz kavrulurken ben o arada hemen şeyi yaptım. Pilavı ve çorbamı koydum tabii. Hemen şöyle sotemizi patateslerin üzerine doğru yayıyoruz. Evet, şimdi artık kaşarı dökebiliriz. Her ikisi de pişmiş olduğu için zaten kaşarın erimiş olması yeterli olacaktır.
Şimdi bunu fırına iftar saatine yakın süreceğim. Yani bir 10-15 dakika kala sürsem yeterli olur. Şöyle hemen pilavımı da koydum. Çorbamı da karıştırmaya başlayayım şöyle. Ocak battı arkadaşlar. Artık ocağı görmeyin. Hemen yemekten sonra temizleriz bakalım. Dedim ya iftara 5-10 dakika kala hani fırına verirsiniz diye. İftara ne kadar kalmış? <laughs> Yarım saat. Hemen şöyle hepsini halledeyim. Bir saat falan vardır diye biliyorum ben. Saate bakmadım çünkü. Yarım saat kalmış. Ben de onu hemen şöyle kısıktan fırına sürdüm. Hani böyle yavaş yavaş içini çeke çeke pişsin diye. Pilavım da olmak üzere zaten. Çorbamız da olsun. Hiç ocak kirliymiş vesaire bakmayın arkadaşlar. Yemeğimi yetiştirdim. Çok şükür. 5 dakika falan var. Şöyle bakın. Şimdi Instagram'a da çektim. Mis gibi tavuk sotemiz. Hemen şöyle. Çorbam da hazır ama oğlum yemeyeceğim dedi. Şöyle pilavımız şehriyesiz yaptım bugün. Hadi bakalım, herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun inşallah arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz bakalım. Evet, şöyle eve geldim. Allah kabul etsin. Namazımızı kıldık. Camiye gitmeden ben yiyememiştim tatlımdan. Sadece tadına baktım ama. Oğlum yedi de kızımla biz yemedik. Şimdi yiyeceğiz. Ama tadı güzel olmuş bayağı. Oğlum beğenmiş. Meral'e gönderdim. O da çok beğenmiş. Hemen şöyle çayımızı da dolduralım. Bugün biraz uzun kaldık camide. Ekstra dua falan etti hoca. Çok da güzel dualar etti. Allah kabul etsin. Bu evde ne varsa pastası arkadaşlar. <laughs> Biraz önce Arkadaş da yazdı Instagram'dan. Dedi ki bu pastanın adı ne? Çok da hani güzel ve pratik görünüyor. Az malzemeli falan dedi. Ona da aynı şeyi söyledim. Elif'e de aynı şeyi söyledim. Elif iftardan sonra yazdı Instagram'dan görünce pastanın adı ne dedi. Dedim ki evde ne varsa pastası. <laughs> Bunun adı evde ne varsa pastası ama gerçekten öyle, evde ne varsa pastası oldu ama mükemmel oldu. Tadı çok güzel ve çok hafif bir tatlı. <laughs> Bunun adı artık böyle arkadaşlar. Evde ne varsa pastası. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Şöyle bakın. Görseli de çok güzel bir tatlı oldu. Tadında da bana güvenin. Gerçekten güzel oldu. Hadi bakalım bize afiyet olsun. Evet, şöyle çayımı tazelemeye geldim. Bardağımı da değiştirdim. Pasta yedikten sonra farklı bardakla çayımı içmek istedim. Evet, evde ne varsa pastası çok güzel olmuştu. Gerçekten öyle. Ben çok beğendim. Çocuklar da çok beğendi. Meral de evet tadına bakmış. O da çok beğendi. Daha ne? Demek ki yapıyoruz bundan sonra bu pastayı. Ama adı evde ne varsa pastası. <laughs> Elif'e de aynı şeyi söyledim. Dedim ya biraz önce, o da çok güldü. Ama evde genelde olan malzemeler. Yani süt vardı biraz. İşte yani tam 1 kiloluk paketten şöyle bir bardağa yakın kadar harcamıştık sadece. Geri kalanını koydum işte. Bir kaşık, bir çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı nişasta, bir paket vanilya. Çok az da tereyağı attım çıktıktan sonra içine. Bunlarla güzel bir krema yaptık. Ondan sonra krema piştikten sonra böyle tepsiye bir kat bisküvi döşedim. Gördünüz zaten siz de, hemen kısaca anlatayım. Ondan sonra onun üzerine muzları döşedim. Bayağı bol muzlu olursa daha güzel oluyor. Sonra o muzların üzerine de böyle bisküvi ufaladım. Daha sonra onun üzerine de çok az böyle bir çay bardağından belki biraz daha fazlaydı süt, Nescafe erittim içinde. Ondan sonra onu döktüm. O kahve tadı da çok güzel. Hani böyle bir sanki üzerine böyle kakao falan gezdirseydim tiramisu tadı bile olabilirdi yani, o derece güzeldi. Onu dolandırdım. Daha sonra kremasını döktüm. Onun üzerine de yine evde olan çikolata parçaları vardı ya, onlardan damla çikolata döktüm. Çok lezzetli olmuştu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben kararlıydım. Kaç gün tatlı yapmayacaktım. Çünkü en son yaptığımız, yediğimiz o kadayıf tatlısı var ya, efsaneydi ve biz onu çok güzel yedik. O yüzden birkaç gün pasta, tatlı vesaire yapmamaya kararlıydım. Dediğim gibi kadayıftan sonra kararlıydım ama canım çok fazla şey çekiyordu. Revani hala çekiyor ama bilmiyorum, yapmayı pek düşünmüyorum. Şimdi sadece şey düşünüyorum. Eşim gelecek yarın ya da öbürsü gün. Belki onun sevdiği tatlıdan yapabilirim. Ona muhallebili kadayıf çok seviyor ya. Belki ondan yapabilirim. Aslında o zamana kadar hiçbir şey yapmayı düşünmüyordum. Hani o geldiği zaman yaparım diye düşünmüştüm. Ama neyse, o da hafif bir tatlı sonuçta. O bir şeycik olmaz herhalde. <laughs> Değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi tatlı çok güzeldi. Deneyin mutlaka.
Öyle. Bugünü bitirdik. Bugünün sonuna geldik. Çok şükür. Güzel bir gün oldu yine. Biraz sıkıldım ben gerçi ama hava çok güzeldi. Hani bir yere gidememek. Valla arabaya atlayıp böyle bir yere gitmemek için kendimi zor tuttum. Ama tek başıma da bir yere gidip gezmeyi sevmediğim için bir de oruç oruç böyle çok cesaret de edemedim. Anca işte bu evin yanlarında falan birazcık dolandım. Onu da çocuklardan çok fazla oyalanamadım gerçi ama yetti bana gerçi. Hani açık havada, temiz havada, güneşli havada dışarıda biraz bile vakit geçirmiş olmak iyi geldi bana. Birazcık böyle sıkalım dişimizi. Hayırlısıyla şu Ramazan ayında bir atlatalım. Güzel bir şekilde geçirelim bu ayı. Bayrama erelim Allah'ın izniyle. Ondan sonra bol bol gezeriz zaten. Önümüz yaz. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Gezeriz be Allah'ın izniyle. Neyse arkadaşlar, ben çayımı soğutmadan çayımı içeyim. Öyle. Görüşürüz bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bir şey vardı aklımda da neyse onu daha sonra <laughs> söyleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.